Selam arkadaşlar. Şimdiki açılımımızda aklınızdaki kişiler sizlere karşı neler düşünüyor? Bir adım atma isteği var mı? Neler düşünüyor, neler yapmak niyetinde ve neye karar vermiş diye niyet ediyorum. Ve başlıyorum. Haydi hep beraber gelin kartlarımızı karıştıralım. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle kartlara da bakıyorum. Siz bütün kartları görebiliyor musunuz acaba? Bir kısmını görebiliyorsunuz. Evet. Şöyle birazcık daha getireyim. Tamam. Şimdi aklınızdaki kişiler size karşı bir adım atma niyetindeler fakat bunu hem istiyorlar hem istemiyorlar. İki tarafta biraz e, yalnız kalmış. Bir süre geçmiş belli ki. Dokuzlu vadelerde belki bir e, bitişiniz oldu. Belki dokuzuncu aydan beri bittiniz. Belki dokuz gün dokuz haftada olabilir. Ayın dokuzunda da olabilir. on dokuz yirmi dokuz. E, bu <clears throat> e, yalnızlığınıza ilahi bir adalet gelecek. Yani ilahi adalet tecelli edecek. E, bu kişi şu aralar işine gücüne odaklanmış ve e, bir sürü sorunla da uğraşıyor olarak çıkmış. Sizin bu yalnızlığınıza ilahi adalet tecelli edecek. Bu kesin.
Hem gelmek istiyor, hem adım atmak istiyor, hem adım atmak istemiyor. Yapsam mı, yapmasam mı? Çok ikilemde kalmış. Aynı zamanda finansal sıkıntıları var bu kişinin. Ve e, mutlu aile, dördüncü çakra, kaygı, komşu olasılıklar. Peki. Şimdi şöyle, e, finansal sıkıntıları var fakat bu finansal sıkıntıları bitecek. Bir zafer kazanacak. Ailesiyle de alakalı bir durum söz konusu veyahut da sizinle bir aile olmak niyetindeyse bu finansal sıkıntılarının biteceğini söylüyor ve zaferin mutlu aileden yana olacağını, yani sizinle bir aile kurmak niyetindeydiyse eğer finansal sıkıntılar yüzünden ayrıldıysanız bu finansal sıkıntılar bitecek ve mutlu bir aileye doğru yola çıkacak. Daha doğrusu mutlu aile olmaya doğru bir adım atacak size. Size gelecek. Şu anda e, çok kaygı çalıştırıyorsunuz iki tarafta. Dördüncü çakranızda, yani kalp çakranızda sevgi alma verme dengenizde bir problem oluşmuş. Yani çok kuruntu ediyorsunuz, çok e, düşünüyorsunuz. Nasıl olacak, nasıl yapacağız, gelecek mi, gelmeyecek mi, bana adım atacak mı, atmayacak mı? Bir kere bunları kafanızdan atın. Derin bir nefes alın. İlk önce kendinizi düşünün. Ve e, her şeyin çok güzel olacağını zaten burada mutlu aile tablosu ve zafer kağıdı, kartlarımızla beraber bize burada her şeyin güzelleşeceğini, bolluk berekete geleceğinizi söylüyor. Siz fazla kaygı çalıştırmayın. Siz kaygı çalıştırdığınız zaman karşı taraf da kaygı çalıştırıyor. Ona enerjiniz bu şekilde gidiyor. Çok kaygı çalıştırıyorsunuz. Bir sürü olasılık düşünüyorsunuz. Acaba başkasına mı gitti? Acaba e, neler yapıyor? Beni gerçekten beni bıraktı mı? Gerçekten beni sevmiyor mu artık? Bütün bunları bırakın. Çünkü bu sizi savuruyor. İki tarafı da savuruyor. Savruluyorsunuz. Aranızda çok güzel romantik bir aşk var. Veya varmış. Şu anda belki görüşmüyor, konuşmuyorsunuz. Tamam, anlıyorum ama bu devam ediyor. Bu romantizm ve aşk devam ediyor. Ee, belki, belki e, şöyle bir ihtimal. Sizden yaşça büyük birinden de akıl alıyor olabilirsiniz. Yani bu dönem bir bilgelik, bir olgunluk e, çerçevesinde düşüneceksiniz gibi görünüyor. Aslında aranızdaki sevgi, tutku, romantizm, aşk her neyse son derece köklü ve sağlam. Temeli sağlam oluşturulmuş bir ilişki bu. Siz sadece kaygı çalıştırdığınız için savruluyorsunuz. İki tarafta savruluyor ama buna mutlaka son kağıdımız anahtar geldi. Çözüm arayışı içerisinde olduğunu, sizinle mutlaka e, uzlaşmaya varacağını e, ve e, Aslında anahtar iki tarafta da var. Yani ikiniz de bu işi yapabilirsiniz. İkiniz de bunu çözüme kavuşturabilirsiniz. Çünkü çok savrulmuşsunuz. Çok kaygı çalıştırıyorsunuz. Dördüncü çakranız kapalı veya tıkalı olabilir. Meditasyon çalışması yapmanızı öneririm. Meditasyon müzikleri dinleyebilirsiniz. Kalp çakrası için, dördüncü çakra için. Eğer bunlara inanmıyorsanız, bunlar size saçma geliyorsa meditasyon, dua edebilirsiniz. Kalpten bir şekilde duanızı yapıp kalp çakranızın şifalanmasına niyet edebilirsiniz. Aranızdaki sevgi alma verme dengesinin düzene gelmesi gerekiyor. Aslında şu anda çok da iletişimsizlik pek göremedim. Hani belki birbirinizi görüyor olabilirsiniz bir kısmınız için. Bir kısmınız birbirinizi görüyor olabilir. Göz göze geliyor olabilirsiniz. Ama başınızı çeviriyor olabilirsiniz. Konuşmuyor olabilirsiniz. Çok böyle e, sorunlu bir konuşmamazlık yok gibi sanki kolektif enerjinin enerjisinde. Zaten çok köklü ve sağlam bir ilişkiniz varmış aslında ve zaten bu köklü ve sağlam ilişki olmasaydı bu mutlu aile kartını burada görmezdik. Sizi mutlu bir aile tablosu bekliyor. Bakın yanında zafer kağıdı çıkmış. Bu gerçekleşecek. Buna inanın. Beklemeden bekleyin. Yani bu ne demek? Çok fazla beklenti içerisine girmeyin. Kaygı çalıştırarak bekleyin. Of, neden aramıyor, neden beni sormuyor, neden mesaj atmıyor, neden, ne zaman mesaj atacak, işte şöyle işte böyle demeyin. Bunu yaptığınız zaman karşı tarafı da aynı kaygı enerjisini çalıştırıyorsunuz ve e, onun da bu şekilde e, kaygılar çalıştırmasına sebep oluyorsunuz. Birbirinize enerji akıtıyorsunuz bu şekilde. Kendinizi rahat bırakırsanız karşınızdaki kişinin de kafası rahatlayacak. Onun da zihni rahatlayacak ve daha düzgün, sağlıklı düşünebilecek. Oradan oraya savrulmayacaksınız. Ne yapmanız gerektiğini düşünmeyeceksiniz. Belki de e, bu, bu kaygılardan kurtulmak için başkalarıyla görüşmeye çalışıyor olabilir ama bunu yapmıyor. Hani bu da bir ihtimal. Bunu yaptığını burada görmüyorum şu anda. Çünkü çok işine gücüne odaklanmış. İşinde gücünde de çok e, bazı sıkıntılar, zaman zaman e, sorunlar meydana geliyor. Biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, öbürü tekrardan geliyor. Bu şekilde de bir işi söz konusu. Biraz sıkıntılı bir işi de var sanırım bu aklınızdaki kişilerin. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle bir toparlayacak olursak. Evet, size bir adım atmayı düşünüyor fakat ondan sonra tekrardan vazgeçiyor. Tekrar düşünüyor, tekrar vazgeçiyor. Ama ilahi adalet tecelli edecek. Bu yalnızlığınız bitecek. O çok finansal sıkıntıları olan bir insan. Şu aralar onlarla mücadele ediyor. Dediğim gibi meditasyon çalışması veyahut da dua çalışması yapabilirsiniz. Çok fazla kaygı çalıştırmamanız gerekiyor. Biraz kendinizi rahatlamanız, rahatlatmanız gerekiyor. Rahat düşünmeniz gerekiyor. Yani şöyle düşünün bence bu açılımdan sonra. Şimdi siz bunu gördünüz. Bir çözüm arayışı içerisinde olacağını biliyoruz artık. O yüzden tamam, bana mesaj attı, beni aradı, benimle görüştü, buluştu diye kendinizi kodlayın.
Nasıl olsa olacak artık, bunu biliyorsunuz. Gelecek enerjilerinde böyle güzel bir e, açılım yaşadık şu anda. O yüzden kendinizi rahat bırakıyorsunuz. Kendinize yöneliyorsunuz. Ne bileyim, kişisel bakım da yapabilirsiniz. Kendinizi mutlu etmek için bir alışverişe çıkabilirsiniz. Biraz kafanızı boşaltın ve buraya odaklanmayın. Nasıl olsa geliyor. Nasıl olsa zafer mutlu ailenin. O yüzden biraz daha rahat enerjilerde beklemenizi tavsiye ederim. Yani beklemeden beklemeyin dediğim buydu benim. Evet sevgili arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Herkese şifa olsun. Uymayanlar alıp evrene iade edebilir.